Cuma akşamı elhamdülillah, cuma akşamı Yasin okuyan insanlarımız var. Bol bol dualar yapalım. Dualarımız kabul olsun diye yapıyoruz bunu. La ilahe illa ente sübhaneke. Bir de arkadaşlar aramızda kalsın. Allahümme var ya, Allahümme. Duada acayip bir şey. Çok hoşuna gidiyor Allah Teala. Allahümme. Duada da samimiyet var. Giriyorum telefonlara. Hadi yapma ya. Bir dakika bir dua ediyoruz şurada ya. Sana da dua edeceğiz, ölmüşlerine de. Ya yapmayın kardeşim. Arkadaşlar Allah Teala duada samimiyet ister. Bak şimdi. Şurada ben Halil'le konuşurken bile bana sen demez. Siz der. Senelerdir tanıdığım bir arkadaşım. Saygısından öyle söyler. Allah Teala'ya dua ederken dikkat et, sen dersin. Allah'ım sen Rabbimsin. Sen Rezzaksın. Allah der ki samimi konuş. Arama, arama perde koyma beni. Evet, sen diyebilirsin bana. Duada dersin ama. Hesap sormaya kalkamazsın. Duada dersin. Ve dua muhakkak kabul olur arkadaşlar. Sana bir kıssa anlatacağım. Yani bak şu an zihnindeki sualler çözülecek. Hemen telefon bağlantısına geçeceğim. Bak çok güzel bir müjde vereceğim sana. Bir buçuk, iki dakika bende kal. Bir, tamam bir dakika kırk beş saniye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize kıyamet sahnesini anlatıyor. Bir zat kıyamette bir de bakar ki hesap kitap görülürken acayip şeyler gelmiş. Yüz hac sevabı, şu kadar cennet, bu kadar bilmem ne, bu kadar sevap. Yanlışlık var galiba diyecekmiş. Yanlışlık var. Neden? Ben bu kadar amel yapmadım ki. Lütfen dikkatli dinle, hadis bu. Ben Fatih Hoca kıvamında sana canlandırma yapıyorum. Ama metin hadis. Dinin kaynağı Hazreti Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem. Salatü selam oku. Ben bu kadar sevabım yok ki. Ben bunları yapmadım diyecek. Hitap gelecek diyor. Dinle bak, çok hoşuna gidecek. Sualin de cevabı. Ey falan, sen dünyada bazı şeyler isterdin Allah'tan. Şu olsa, iki artı bir değil de dört artı bir evim olsa, şöyle bir arabam olsa, şöyle bir şey olsa, ettin, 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 duaların kabul olmuyor diye düşündün. Doğru mu? Evet ya Rabbi. Allah Teala senin hayrın için onları vermedi sana. Onları alsaydın başın ağrıyacaktı. Sıkıntıya düşecektin. Hesabı kitabı ağır olacaktı. Bilmediğin bazı şeyler. Dikkat et. O duaların kabul olmayan dualarının karşılığında Allah sana işte bunları verdi şimdi ahirette.
Hadis burada bitmiyor. Şöyle bitiyor. Daha doğrusu şöyle güzel tamamlanıyor. O kul diyecekmiş ki, Ya Rabbi keşke dünyada istediğim hiçbir şey vermeseydin. Buradaki çok taklıymış. Bak bak bak. Sen niye kafayı takıyorsun Allah'a ya? Allah seni memnun edecek. Sen kulluğunu yap ya. Kulluğunu yapmadan hava, hava durumuna bir dakika. Yarın havayı açsa iyi olur. Yağmur yağmasın. Tamam oldu. Melekler de seni bekliyordu zaten. Ya Allah Allah'lığını bilir. Kafayı takma sen. Allah sana şunu söylüyor Kur'an'da bak. Hemen telefona geliyorum. Allah sana şunu söylüyor bak Kur'an'da. Telefonda diyecektim az kalsın. Ben seni memnun edeceğim. Sen yap yapacağını. Ben seni memnun edeceğim. Hocam ama ben çok şey üzülüyorum. Allah niye zulmediyor? Mesela göz görmeyenler var, körler var. Allah Teala buyuruyor ki imanla göçen ama olan görme engelliler var ya, sen Allah'ı görmek için hesap kitap sırasında böyle pide kuyruğu bekleyeceksin. İlk önce benim cemalimi görecekler. Dünyada kör olanlar, görme engelliler olacak diyor. Sen ne karışıyorsun ya? Allah kulunu memnun edecek. Allah kulunu memnun edecek. Ne karışıyorsun sen? Biz üzerimize düşeni yapalım. Dua Allah'la problemim yok demektir. Allah'la problemi olan adam dua etmez, dikkat edin. Dua bahsinde çok güzel dualar var. Mesela bak çocuklarımız salih olması için, şifa bulmak için, ooo bunları şey yaparız. Bir telefon alalım da gönül koymasın arkadaşlar. Söz verdik çünkü. El va'dü keddeyn diye bir söz var. Vaat etmek borç gibidir. Söz verdik, arasınlar. Dinleyelim bakalım.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Severek izliyoruz ve beğeniyoruz. Size babamla beraber bir soru sormak istedik. Yani babam soru sormak istedi.
Hakikaten babası yani.
Buyur baba.
Evet hocam, hayırlı kandiller, hayırlı Ramazanlar hocam. Hocam, eee, sabah namazının farzı, eee, akşam namazının farzı, yatsı namazının farzı sesli okuyor hoca. Öğlenle ikindi eee, farzları neden sessiz okunuyor? Bunu öğrenmek istiyorum. Çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı programlar hocam.
Hayırlı
Allah'a
Allah razı olsun.
Ramazanlar.
emanet olun. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.
Ya insanın içi ısınmıyor mu ya? <laughs> Şey de çok orijinal değil mi? Babamın bir sorusu var, şimdi de soracak diyor. Hakikaten de babası yani. Ya doğru konuşuyorum diyor. Allah şu anda aile hasreti çekenler varsa Allah o aile hasretinden onları kurtarsın. Amin. Ahirete intikal etmiş büyükler, çocukları ölenler var. Ahirete göndermiş olanlar var. Ya Rabbi onları da hayırlar yaz. Onlar da huzur bulsunlar şu Ramazan'da.
Hemen şöyle, bu biraz uzun bir cevap isteyen soru ama kısa malumat vererek şey yapayım. Namazda, namaz meselesini anlatırken tekrar bu konuyu anlatalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinden beri namazı kılıyordu. Namaz emri gelmeden önce de kılıyordu. Kur'an ayeti ikra, kırk yaşında ayeti okuma emri gelmeden önce de Resulullah namaz kılıyordu. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de kılıyordu. O zamanın Mekke'sinde Hanif dini üzere olanlar namaz kılıyorlardı. Ne okuyorlardı? Elem tere keyfe okumuyorlardı tabi. Kur'an inmemişti. Ama bazı rivayette Fatiha, bazı rivayette belli şekilde durarak La ilahe illallah, la ilahe illallah, elhamdülillah diyerek hamd ettikleri veya tevhid ettikleri kitaplarımızda kayıtlı. Şimdi gelelim şuna. Mekke devrindeyken tam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkışları Mekke'den hicret etmeden öncedir. Mekke'de o Miraç hadisesinden sonra ümmeti Muhammed'e beş vakit namaz emrolundu. Yine namaz programında bu beş vakit namazın nasıl olduğunu da inşallah anlatacağız. Siz de inşallah seyredeceksiniz. <clears throat> Fakat gündüz herkes ortalıkta, namaz kılındığında hala müminler üzerinde baskı var. Hicret edilecek ya zaten. Din yaşanamaz bir halde. Allah demek yasak. Allah diyenlerle alay ediliyor. Ya düşünebiliyor musun? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kabe-i Muazzama'da namaz kılarken deve işkembesini başından aşağı geçiriyorlar. Fatıma annemiz yüzünü gözünü temizliyor Efendimiz. Sonradan Allah ona bir mucize veriyor. Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz Mekke'ye gir, Kabe'ye girdiğinde Muhammed'in sesini duyuyoruz, kendisini göremiyoruz. Perdelermiş Allah Teala. Eziyet etmesinler diye. E Allah'la baş edilmez. Bunların hepsi kayıtlı. Bir okusanız var ya, Efendimizin hayatını okusanız var ya, hayatınız değişir. Böyle eften püften içlerinizin daralması bilmem nesi oluyor. Şöyle oluyor, buna daralıyorum. Eltim bunu yaptı, çocuk yine notu kırdı. Vallahi böyle de, <laughs> ya bir oku bir oku, neler yaşanmış ya. Ne dertler var ya. Ne dertler var. Kur'an'da o yüzden peygamber kıssaları anlatılıyor zaten. Dinle. İnsanlar hep böyle namaz sesli okuma olduğunda basma, darp etme, suikast yapma gibi girişimler oluyordu. Mekke devrindeyken hikmeti bir hikmeti odur diyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gündüz kılınan namazlarda cehri okumuyorlar. Allahu Ekber. Semiyallahu limen Allahu Ekber. Akşamleyin bu adamlar eğlenceye, sefahate veya ah diye uykuya daldıkları için veya eğlenceye gittikleri için rahat rahat ibadet ettikleri söylenir. Bir hikmeti budur derler. Sabah sesli, akşam sesli, yatsı sesli kılınır. Hatta Hanefi mezhebine göre bu vaciptir. Yani ne demek?
Bir insan sessiz olması, o, o kıldırması gereken namazı sesli okursa namazı sakatlanır. Sesli okuması gereken namazı sessiz okursa, imamı söylüyorum, namazı yine sakatlanır. Fakat size bir, yine bir özel bir şey vereyim. Çoğu arkadaşımız bunu bilmez. Sabah sesli okunuyor değil mi farzı? Akşam da sesli okunuyor mu? Yatsı da sesli okunuyor. Hocam ben evde tek başıma namaz kılıyorum. Home alone mu diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Evde tek başıma namaz kılıyorum. Tamam. Tek başıma namaz kılarken ben aynı tek başıma imamlık yapıyormuş gibi sesli okuyabilir miyim? Evet, tek başına kılarken de Allahu Ekber. Tabi Sübhaneke'yi sesli okuyamazsın. Sübhaneke Allahümme demeyeceksin. Sübhaneke Allahümme bihamdik ve tebarek. Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Sesli okuyabilir misin? Aynı imam gibi, imamın yaptığı gibi yapabilir misin? Yaparsın. Hatta korkma da. Hatta arkana uyanlar bile olurmuş meleklerden. Hani tırsma. Evdeki melekler boş değil. Mesela eve girerken selam verilir biliyor musunuz? Canım tabii ben çocuklara tek başına. Evde kimse yok. Açarsın, sünnet odur. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu dersin.